Geçtiğimiz hafta NASA, Mars'tan gelen yeni görüntülerle bilim dünyasını sarsan bir açıklama yaptı. Kızıl gezegenin yüzeyinde keşfedilen, leopar desenli kaya olarak adlandırılan bu olağanüstü oluşum, yıllardır sorulan o büyük soruyu yeniden gündeme taşıdı. Mars'ta yaşamın izleri olabilir mi? Şu an elimizdeki kanıtlar kesin bir yanıt vermese de, bilim insanları bu keşfin geçmişte suyun varlığına işaret ediyor olabileceğini düşünüyor. Ve su, yaşamın en temel şartı. Peki bu bulgu gerçekten Mars'ta yaşamı işaret ediyor olabilir mi? Yoksa yalnızca sıra dışı bir jeolojik oluşumdan mı ibaret? Gelin tüm ihtimallere birlikte bakalım. Mars yüzeyinde tespit edilen bu kaya parçası adını üzerinde görülen ilginç leopar desenlerinden alıyor. İlk bakışta sadece estetik bir görüntü gibi dursa da bu izlerin oluşumuna dair teoriler oldukça çarpıcı. Bazı bilim insanlarına göre bu desenler milyonlarca yıl önce Mars'ın yüzeyinde bulunan suyun minerallerle etkileşime girmesi sonucu ortaya çıkmış olabilir. Eğer bu doğruysa bu kaya bize Mars'ın geçmişte düşündüğümüzden çok daha yaşanabilir bir gezegen olduğunu gösteriyor olabilir. Ama şunu unutmamak gerek. Her yeni keşif beraberinde yeni sorular da getiriyor. Bu desenler gerçekten suyun bıraktığı izler mi? Yoksa sadece rüzgarın ve toz fırtınalarının şekillendirdiği sıradan bir jeolojik yapı mı? İşte NASA'nın şu an yanıt aradığı en önemli sorulardan biri bu. Leopar desenli kaya bize Mars'ın geçmişinde suyun izlerini gösterebilir. Peki ya geleceği? İşte burada devreye dünyadan tanıdığımız sıra dışı bir mikroorganizma giriyor. Chrooococcidiopsis adı verilen bu bakteri, bilinen en dayanıklı canlılardan biri. Radyasyona, aşırı soğuğa, hatta uzayın ölümcül koşullarına karşı bile hayatta kalabiliyor. Daha da önemlisi fotosentez yaparak oksijen üretiyor. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yapılan deneylerde bu bakterinin uzay ortamına maruz kaldıktan sonra yeniden canlanabildiği gözlemlendi. Yani teorik olarak Mars'a götürüldüğünde atmosferi oksijen açısından zenginleştirmemize yardımcı olabilir. Kısacası Mars'ın geçmişi bize yaşam ihtimalini işaret ederken bu küçük ama güçlü organizma gezegenin gelecekte insanlar için yaşanabilir hale gelmesinde kritik bir rol oynayabilir. Eğer bu küçük bakteri Mars'ta oksijen üretebiliyorsa akıllara hemen şu soru geliyor.
Peki bunu geniş ölçekte kullanarak tüm gezegeni yaşanabilir hale getirebilir miyiz? Bilim insanları bu fikri uzun süredir tartışıyor. Teorilere göre fotosentez yapan mikroorganizmalar Mars yüzeyine yayılsa, zaman içinde atmosferde oksijen birikimi başlayabilir. Bu, basıncı artırarak nefes alınabilir bir ortamın ilk adımlarını oluşturabilir. Elbette bu kolay değil. Mars'ın soğuk iklimi, ince atmosferi ve yoğun radyasyonu böyle bir planın önündeki en büyük engeller. Ama her yeni araştırma bu engelleri aşmak için yeni çözümler sunuyor. Kısacası Mars'ın geçmişinde yaşamın izlerini ararken aynı zamanda onun geleceğini de şekillendirecek yöntemleri tartışıyoruz. Ve belki de bu, insanlığın başka bir gezegende kuracağı ilk büyük adım olacak. Bütün bu ihtimaller bize ne söylüyor? Mars gerçekten bir zamanlar yaşamı barındırmış olabilir mi? Yoksa yaşamı biz mi götüreceğiz? NASA'nın bulduğu leopar desenli kaya, geçmişin sırlarını fısıldıyor. Dünyamızdaki minik bir bakteri ise Mars'ın geleceğini şekillendirme ihtimalini gösteriyor. Geçmişle gelecek aynı gezegen üzerinde adeta birleşiyor. Ama asıl soru hala gizemini koruyor. Mars'ta bir gün gerçekten yaşam bulacak mıyız, yoksa orada yaşamı başlatacak olan biz mi olacağız? Bu sorunun cevabı belki de insanlık tarihinin en büyük keşfi olacak. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bilimle kalın.